Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz Bayındır Çiçek Festivali'nden aldığımız çiçekler bunlar. Şöyle bir tane minik milliğimiz var. Şöyle bir tane sulu sulu bir sukulentimiz var. Şöyle bir tane çiçek var. Bunun ismini sormaya da unuttum. Ama çok güzel rengiyle, her şeysiyle. Şöyle güzel bir çiçek. Bir tane minik fesleğen aldık. Benim zaten fesleğenlerim çok. Bu kırk budak diyorlarmış bu fesleğene. Şöyle bunu da tohumlaştırıp çoğaltırız sonra. Şöyle bir tane kocaman ateş kırmızısı sardunyamız var. Bayağı büyük. Bunu 20 liraya aldık. Fiyatı da gayet uygundu. Hatta dalının bir tanesi kırıldı. Ben de onu başka bir yere diktim hemen. Bunların saksılarını değiştireceğiz. Çünkü dipleri bayağı kuru. Sağlıksız toprakları bayağı ama çok güzel de büyütmüş yani. Şöyle bakın. Çok güzel üzerinde tomurcukları. Rengi zaten ayrı bir güzel. Şöyle bu arada minik minik saksılar aldık. Şöyle 3 renk. Şöyle 8-9 santimlik. Bunları ikişer liraya aldık. Şöyle şunlar bir boy küçükleri. Şöyle 8 santimlik veya 7,5 santimlik gibi. Bunlar da birer lira tanesi. Gayet uygun, güzel. Renkleri de güzel. Şöyle. Böyle bunun rengi de çok güzel. Bunu kendim için değil, bunu ablam için aldım. O çok seviyor millileri. Öyle yani. Arkadaşlar Bayındır'dan aldığımız güzel bir sardunya. Şöyle bunun saksısını değiştirelim. Alt yaprakları kurumuş. Yani şöyle bakın, elime geliyor resmen her şeysi. Değil mi? Nasıl çürümüş altı. Böyle arkadaşlar bunun altını temizleyip güzelce. Ya bunun şu kuru yapraklarını da kopartalım. Büyük saksı çok daha güzel olacak inşallah. Şuna baksana ya. Resmen şey gibi olmuş. Elinde kalıyor toprak. Çürümüş gibi.
Arkadaşlar bunu güzelce şöyle derine şöyle oturtturalım. Küçük saksının içinde olmasına rağmen çok da güzel büyümüş yani maşallah. Daha dalının bir tanesi hatta kırılmış gelirken. Onu da başka bir diğer sardunyalarımın yanına diktim. Üzerinde bayağı bir tomurcuklar var gördüğünüz gibi böyle. Bunlar geçmiş. Bunları koparabiliriz de. Tamam. Biraz şöyle diktikten sonra arkadaşlar can suyu verelim dibine. Şöyle yeterli bu. Tamam. Arkadaşlar şu milliyemizi de şey yapalım iyice. Şu işte, bunun toprağı güzelmiş, yumuşak. Ama aldığımız çiçekleri böyle elden geçirdik. Özellikle çiçekçilerden aldığımız çiçekleri tekrar elden geçirirsek çok daha güzel oluyorlar. Baksanıza çiçek boğulmuş gibi olmuş. Şöyle çok da fazla şey yapmayalım da kökünle bir şöyle yapalım. Şuradaki normal toprağımız var. Karıştıralım. Arkadaşlar bu normal çiçek toprağı. Uzun süredir boşta durduğu için biraz <laughs> kurumuş. Bundan yapacağım bunu. Şöyle. Bunu küçük gelir mi? Ama biraz içinde büyüsün de sonra tekrar değiştiririz. Şöyle çiçeğinin rengiyle uyumlu bir saksı olsun. Arkadaşlar bu aldığımız sukulentimiz. Hatta kızımın sevdiği, <laughs> onun istediği tarz bir şey bu. Şöyle altını biraz daha temizleyelim. Şuna baksana nasıl şey olmuş her yerinden.
Evet, büyüyü aktarma zamanı gelmiş.
Aynen, evet. Kenarından minik minik yavruları da var.
Hmm.
Çiçeklerimiz. Oo, baksana. Altı bayağı şöyle tutalım. Hatta ben şunun altındakini koparmak istiyorum.
Kopar.
Çok büyümemiş daha değil mi? Neyse. Arkadaşlar şöyle yaparsak. Bu saksı da bayağı küçük gelmiş, onu artık iyice. Burada bir boy büyüğünü sukulentler her zaman bir değiştirdiğimiz zaman bir boy büyüğünü değiştirirsek çok daha güzel büyüme yaparlar.
Şimdi bunu alıp da kocaman bir saksıya dikersek biz, saksı maalesef sukulentler o zaman büyümüyorlar. Köke veriyorlar. Üstü duruyor öyle. Şimdi böyle kökü saksı küçük olduğu için direkt gövdesine verecek. Sukulenti bir de hemen diktiğinizde sulamayın. Biraz dursun böyle 5-10 gün çiçeğe uyum sağlasın toprağına. Ondan sonra çok az sularız. Sulamaya devam ederiz. Bunu da buraya koyalım. Arkadaşlar çiçeklerimizin son hali bu. Bu minimizin saksısını değiştirdik. Pembemizin şöyle. Bunları değiştirmedim. Sanki mevsim çiçekleri gibi olduğu için pek değiştirmek istemiyorum bunu. Eğer şey olursa sonradan değiştirebilirim. Zaten böyleydi. Fesleğeni de değiştirmedim. Şu sardunyamızın şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Nasıl güzel. Renginin güzelliği zaten. Şöyle bunu da büyük bir saksıya aldık. Gayet güzel. Burada artık gelişimlerini sürdürecekler.
Telefonu meşgul çalıyor.